Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün son dakika haberiyle karşınızdayım. Haber değil de burası. Haber yani ne? Şov haber falan değil. Bu oyunda hesabımla ilgili bir haber. Gerçekten hesabım dört gündür kilitli lan. dört gündür ya. Arkadaşlar bu arada hesabınızda biri gir-, giriyorsa bilgilerini alın. iki gün içinde kilitlenebilir. Şimdi hesabımdan gelen mesaja bakalım. Şu anda bekliyorum arkadaşlar. Hesabımı istiyorum ya. Abi cidden istiyorum ya. dört gündür kilitli. Ve bana şu yanıtı verdiler arkadaşlar. Bir kere daha bu yanıtı verdiler ama bunda daha değişik. Bakın burada en sonunda cevap beklemekteyim dedi. Ama bunun en sonunda fatura için bir ekran görüntüsü ekler misin dedi. Burada yani diyor ki bana, sen bana cevap ver, ben de sana cevap vereceğim anlamına getiriyor. İnşallah hesabımı alırım. Abi e-posta isterlerse yani biliyorsunuz hesabımın I D'sini kesecekler. Ve I D'yi yeniden bağlamam için hiç kimsenin kullanmadığı bir e-posta lazım. Ve sadece benim kullandığım bir e-posta. Bende zaten bir tane var. O e-postayı vermeye hazır tutuyorum. İnşallah alırım hesabımı. Hesap ne zaman kilitlenmiş? Arkadaşlar dediğim gibi hesabınızın bilgilerini kenarıya bir yere yazmanız gerekiyor. Hesabınıza başka biri giriyorsa hesabınız iki gün içerisinde kilitlenebilir. Yani söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.